Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Banker Simülatör oynuyoruz. Kardeşim de yanımda gördüğünüz üzere. Değil mi Miraç?
Evet.
Ha, hızlıca videomuza geçelim. Yeni oyun diyerek başlıyoruz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Öyle yazılmıyor kardeşim. Yo, ben ismimi değiştirmiştim lan. Ne oluyor lan? Abone mi olacaksın? Şimdi ne yapacağız? Basma limiti. Burada polis işareti var. Stres var bir de. Ne yapacağım ben? Bankayı satın al. Buram banka. 3000 TL. Konuşalım.
This place used to be a favorite among investors, but now it's just a forgotten building.
Burada eskiden yatırımcıların gözdesiydi ama artık unutulmuş bir binadan ibaret.
Maybe in the right hands, it can shine again.
Belli doğru ellerle yeniden parlayabilir. Kısaltmış. Evet, tamam, satın alalım. Geriye kaç paramız kaldı acaba? Hadi ya, boş yapma. 950 space. Çekiç yok ya amına koyayım ya. Oha, orta parmak çekebiliyormuşum. Ver şu çöpleri bana ya amına. Miraç bak şimdi iyi izle bir dakika. Dur dur, ben sana göstereceğim şimdi, olmaz elimde çöp kovası. Bir dakika, tamam. Bak. Mira. Ya hep böyle bu tarz oyunlarda ilk çöp topluyoruz niyeyse. Çöpçü müyüz amına koyayım ya. Şurada çöpler var. Aç bakayım şurayı. Ebesinden. Bu ne? Zıplayabiliyormuşuz, koşabiliyor muyuz? Ananı sikeyim fare. Benim koptu ya. Siktir git, siktir git.
Sana indi mi acaba lan?
Şimdi ne yapayım, diyor ki ayak izlerini temizle hemen. Temizle. Hadi hadi. Basılı tut. Başka nerede var? Bu ne amına koyayım? Bura hayvan barınağı bildiğin ya.
Aç bakayım şurayı. Burada yatak. Aa, aynen ama. Bankada mı uyuyacağız, çalıştığımız bankada? Bu bölümün ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Karavan var. Videosunda karavanda kalıyor.
Örümcek ağlarını başka örümcek ağı mı var? Bitti. Tüm grafitileri temizleyin. Nerede? Grafiti ne ya? Piç. Siktir git, siktir git. Siktir.
Bunlar herhalde.
Grafiti ne? Eli al, el el.
Ne oyun diye başlarım.
Ya biz
Bak orada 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 bak bu.
Ö'ye basılı tut. Anam anam.
O para basan makine herhalde. Para basıyor.
Bok parabası.
Para basıyor evet o.
Ya ben de ona bas. Ya çekme artık, yanlışlıkla basıyorum şu tuşa ya. <laughs> Aman.
Ya.
Ya bir siktir git. Pardon arkadaşlar.
Ya. Yeter ama.
Ne diyor? Y ile çalıştır. Dayanıklılık yüzü 20 TL.
20 TL'ye çalıştım.
Aşama versiyon erken diyor. Ay taşıma taşıma amına koyayım sen. Sıç. Ya buna avradını sik. Önde çekili de tüm grafitileri nasıl temizleyeceğim? Bir dakika, hangi tuşla temizleniyor ya?
Tamam gazeteyle parmak.
Benim odam nerede? Abi siktir. Parmağını götüne sokacağım şimdi senin.
Bak, o abla.
Ha bunlar.
Neylermiş abi?
Bunlar grafiti dedi.
Abi bu da sana böyle
Arkadaşlar gördüğünüz üzere çok güvenlikli bir banka. Bizi soysalar ben vallahi veririm parayı amına koyayım ya. Al sizin olsun, hiç gerek yok böyle şeyleri. Ele al. Onları temizle diyor. Tamam. Çiçekleri kaldır ve düzelt. Tamam. Eli al. Eli al eli. Parmağı da ayağımı kırılmış amına koyacağım parmağı. Nasıl döndüreceğiz? Döndür ha.
o ben.
Koy bunu buraya.
O ne lan? Tövbe tövbe, ne çizmişler Miro Miro.
<laughs>
Bak bak, bu ne oğlum? Köpe. Sahiplenemiyor muyum ya? Kapatışı orada yapacağım.
Kesin bu oyunda başka şeyler
Ne diyor? Döner tabii amına koyayım.
dönüyor ama ben anlayamadım.
Gördün mü ne vardı orada?
He.
Ne çizmiş pezevenkler? Ben bunu ters koymuşum ya.
Ben valla senden görüp de bu oyunu indirdim vallahi abi.
İyi yaptın amına koyayım. 100 TL, 50 TL, 20, 10, 5, 1 TL ne yapacağım oğlum? Tap.
Oo.
Ben makineyi nasıl çalıştırayım? Para kesme makinesini kaldır düzelt.
Ne lan? Yok ya.
Dışarı çıkıp bir o şeye baksana. Nereye koyayım ben bunu? Aman avradını.
Ben burada mı kalacağım?
Aa, bunu ters koymuşuz biz. Kolu varmış ya amına. Ne diyor? Tab tuşu. Tab tuşuna basın, mobilya makineleri. Bundan para makinesi ve çamaşır makinesini alabilirsiniz. Y geliştir diyelim. Şuradan 20 TL. Geliştiremiyorum. Abi nasıl geliştirelim ya? Al tableti. Tableti al eline. Video çekiyorum baba. 2 dakika sessiz dur. Bu ne? Çalışma makası. Makası. Aa, çalışma masası. Danışma masası. Plastik sandalyeyi ne yapayım ya? Makineler. Para makinesi. Bak bu iyi. Bir tane çamaşır makinesi. Bir dakika şunu şöyle döndür döndür döndür. Şuraya koyayım ben.
Ay. Ne yaptım az önce?
Koy şuraya. Al tableti eline şimdi. Tableti eline al. Para makinesi. ATM'de varmış 3. levelde ha. Para makinesi de bayağı büyük lan. Fare ölsün altında. Öl lan altında. Bu nasıl bir mantık ben anlamadım ki.
Ölmüyor değil mi?
Kağıt ve link alacağız. Tamam.
Koy bunu da yamuk mu koyduk biz arkadaş? Paralara bak üzerindeki. Özellikle benim resmim olsun. <laughs> Şunu sahiplenemiyor muyum? Efendim. Gelemem baba şu an. Gelemem.
Tamam, sessiz ol.
Devam ediyoruz. Allah Allah. Ben sen oynarsın birazdan, gel gel. Babama bak ya. Bir rahat vermedi bu. Ne bir sik yapılmaz ki ama. Bir kargo yolda para makinesine mürekkep koy, para makinesine kağıt koyun. Kağıt çekme çekme.
Oo.
Ya aman avradını. Açsana ya. Şu içeride olan açılardan kafalardan retmek gidiyorum ya.
Çamaşır makinesini ne yapacağım ben?
Al işte ya, bir sik yapamaz. Aç şu kapıyı. Kapa kapıyı. Aç şunu, aç aç.
Gel seni başlayalım. Çamaşır makinesi.
Arkadaşlar gelip gelmeden engelli olduk oyunda.
Çamaşır makinesi mi başka bir şey mi? Çok büyük.
Diyor ki doldur. Ben bunu ne yapacağım? Nereme koyayım Allah aşkına? Bu ne makinesi ki ayrıca? Aç kapıyı. ATM koyacakmışız buraya. Burada çöp. Tıraş diyor.
Evet, tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Koş koş koş. Dolduralım buraya. Koş koş koş, çöpe at şimdi de. Ne bisiklet? Bu benim bisikletim mi ya? Ağacın şekli süpermiş. Of, bu ne be? Tövbe tövbe. Oyunun o tarafını çok kötü yapmışlar bu arada ya. İnşallah YouTube'dan ban yemeyiz. Ben bunu nasıl çalıştıracağım? Bir çekme amına koyayım ya. Başla. Baskı yapmadan önce banknot seçmeniz gerekiyor. Ne seçeyim ben?
He gelmiş lan.
Banknot seçeyim. Ha buradan. 1 TL'den başlayalım.
Başla. Oraya bak be. Yerim sizi. Şaka yapayım lan. Kaybol. Bu ne?
Çöp yok mu oyunda ya?
No cash box. Bu ne yarı? El çantasını seç. El çantası ne ya? Ha. Ne yapacağım ben bu çantayı? Ne al para. Tab üzerinden para taşıma tepsisini al paraları. Para kesici. Ha tamam anladık. Para taşıma neydi? Bu ne? Para taşıma çantası bu mu? Daha kaç var? Az kaldı. Lan bu mürekkepleri yere atıyor. Oğlum sen mürekkep mi içiyorsun? Bir dakika arkadaşlar hemen gel. Geldik arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Bu mürekkep içen orospu makine. Al şunları, alamıyor muyuz ya? Çöp kutusundan alacağız. Belli.
Oha mürekkebi.
İçiyor oğlum, içiyor. Su olarak içiyor. Para taşıma çantasını al. Ne diyor? Doldur. Basılı tut. Niye basılı tutayım? Ha. Buraya mı koyacağım?
Hayır hayır, diğer yere, diğer yere.
Çalış. İyiymiş, ben şimdi mürekkep sipariş etmem lazım. Bu içiyor ki.
Sinan.
Zamazong.
Abi ben çantayı nereden aldım?
Yetersiz bakiye. 0 TL'miz var çünkü. ATM alamadık ki.
Abi ben bu parayı nasıl alacağım? Abi. Ay.
Abini sikeyim. Ha.
Parayı nasıl alacağım?
Çantayı seç. Sağ tık yaparak alacaksın. Paraları buruşturup atıyor. Tamam, çalıştırmaya devam edebiliriz.
Tamam.
Dur şunu bir geliştireyim bu arada. Para yok doğru. Bunu avradını sikeyim. Parası bir şey olmuyor ki. Ne ya? Close. Kesilen parayı sepetten al, çamaşır makinesini.
Ne yapıyor lan makineyi?
Ben de şuraya çalışma masası koymadım ki bile ya. Çek parmağını götüne sokarım seni. Hadi bitti mi? Bitir artık şunu ya.
Parayı ne yapıyor? Eziyor. Hayır, çamaşır makinesini de ekleyeceğiz bir de.
Biraz vuracağım şimdi sana buradan ha. Hadi aç şunun kapağını da bitir.
Ben uyuyacağım.
Mürekkep siz bari şeremedim sana bak.
Gece 20'den sonra da oynadım. Hatta
Lan bitti mi?
neden? Market
Niye böyle bozuldu mu?
sigara satın alabilirim.
Ne oldu lan?
Baksana. Hadi ne yapayım ben? Ne alabiliyorum?
Ben o. Sigara bira. Heh. Nereden?
Markette. Allah.
Çok güzel örnek. Lan paralar yerde.
Allah çocuklara çok güzel örnek veriyor. Ben takdir ediyorum.
Ve otomatik kapıyı açmış arkadaşlar, para yerde. Şuradaki gördüğünüz üzere şuradaki paralar bastıktan sonra banka sana koyun 280 diyor, para eksik çıkabilir. Eksik değil, fazla çıktı hem de.
Allah.
Totalde 200 lira falan var. Tamam. Alalım, sen yeter ki iste diyor ki tablet.
Abi ben bunu tamir ediyorum.
Miraç bir sus, tablet mağaza makinesi. Numaratör satın al. Numaratör satın alacağız. Mağazaya girin diyor arkadaşlar. Temi alamıyoruz da mobilyalar.
Ben parayı alamıyorum.
Ya parayı koyacaksın bank kasaya sende senin oluyor.
Benim oluyor.
Otur.
Ama para.
Tabii sikim olmuyor. Çık amına çık.
İnşallah eksik gelmez.
Numaratör nedir arkadaşlar ya? Numaratör. Bu. Ya. Ne? Numaratör. Buraya koyalım. Müşterimiz numarayı buradan alsın.
Ha?
Neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir son ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız abone olup like atın, yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.